Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin doksan ikinci bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir kenarortay sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Kenar uzunlukları aynı birim cinsinden verilen A B C ve D C E dik üçgenleri aynı doğru üzerinde şekil birdeki gibi konumlandırılıyor. A B C üçgeni B noktası etrafında B C üssü ve G doğrusal olacak biçimde şekil ikideki gibi döndürüldüğünde A üssü B paraleldir D G olmaktadır. G D C E üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğuna göre C üssü G uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi soruyu birazcık yakınlaştıracağım şöyle. Şimdi dikkat ederseniz burada A B C üçgeninin üç dört beş üçgen olduğunu zaten görüyoruz. Burası bir. İkinci olarak da G noktası D C E üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğuna göre e, bu, bu üçgenin ağırlık merkezidir. Yani ben bu D G'yi böyle uzatırsam bu kenar ortay olacak. E, öyle söylemiş zaten. E, burada C E uzunluğu kırk iki olduğu için ortadan bölecek. Gördüğünüz gibi buralar yirmi bir yirmi bir olmuş oluyor. E, daha sonra buradaki C D E üçgeni üst tarafta gördüğünüz gibi dik üçgen olduğuna göre e, doksan dereceden gelen bu doğru kenar ortaysa e, bu muhteşem üçlü oluşturuyor. O yüzden burası yirmi bir, burası yirmi bir ise e, kenar ortayın uzunluğu da yirmi bir olacak. E, buraya da örneğin H dersek D H uzunluğu yirmi bir. E, burada da ağırlık merkezi olacağına göre G noktası bire iki oranı vardır. E, bire iki oranından dolayı yirmi biri üçe bölersek burası yediye on dört oranı şeklinde gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra e, soruda bize buranın döndürüldüğünü söylüyor. Bakın burası döndürülmüş bu şekilde ve B C üssü G noktaları doğrusal olmuş. E, dolayısıyla buradaki A B C üçgeni başlangıçta dik olduğuna göre e, burada A üssü B ile buradaki D G birbirine paralel olduğuna göre burası da gördüğünüz gibi doksan derece olmalı. Yani bu açı ile bu açı karşıt durumlu açı olduğu için toplamları yüz seksen olacak. O yüzden orası da doksan derece olmalı. E burada B üssü, B C üssü G noktaları doğrusal olduğuna göre gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen alt tarafta da oluşmuş oluyor. E burası üç dört beş üçgen olduğuna göre burası üçtür. Gördüğünüz gibi burası dörttür. Aynı şekilde burası da yine beş olmuş oluyor. E burada B C uzunluğu ile döndürülmeden dolayı B C üssü uzunluğu aslında aynıdır. Oraya dikkat edeceğiz. Yani orası dört ise gördüğünüz gibi burası da dört olması gerekiyor. E son durumda da e, buradaki B H uzunluğu toplamda yirmi beş olmuş oldu. E burası yirmi beş ise şu dik üçgene dikkat ettiğimizde bu üçgen yedi yirmi dört yirmi beş üçgenini sağlıyor. E yedi yirmi dört yirmi beş üçgen olması için buradaki C üssü G uzunluğuna gördüğünüz gibi yirmi birim kalmış oldu. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.